Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Neyden bahsedeceğim? Zehra'dan bahsedeceğim. Zehra'nın ölümünden bahsedeceğim. Ama ondan çok e, Kadriye konuşuluyor. Herkes Kadriye ile ilgili bir şeylerin merakında, e, ne oldu, sonuç ne oldu derken bugün e, Müge Anlı'yı malum konular yüzünden biraz kaçırdım. Ama sonrası tekrarını seyrettim. Sabah A T V'de Müge Anlı ile ilgili e, kendi kanallarını gün ortası haberlerinde şöyle bir yazı gördüm. Size video hazırlarken orada yazıyordu ki Zehra Topdağ'ın ölümüyle ilgili iki şüpheli İsmail ve yenge Kadriye mi diyordu. Aslında bazen böyle başlıkları atmalarının sebebi e, belki de bizden daha fazla şey biliyor olmalarıdır diye düşünüyorum. Unuttunuz mu? Araya bir iki gün girdi. Hatırlatayım size. Şanlıurfa Akdilek köyünde yirmi altı Ocak iki bin on dörtte altı yaşındaki Zehra Topdağ ölü bulunuyor. Kendi bahçesinin avlusunda. E, hikayeyi az çok biliyorsanız Kadriye yenge efendim. E, Zehra Topdağ'ın ölümüyle suçlanan yenge Kadriye. E, dünkü yayındı galiba. Dünkü yayında enteresan şeyler oldu. Şevki Hoca Kadriye'ye içecek ikram etmiş. Yayın sonrası ayran ikram etmiş galiba. Hep sol eliyle almış. Bunu denemek için yapmış Kadriye'yi ve Kadriye hep sol eliyle almış. Sağ, sol deyip sağı gösterdim. Evet. Çünkü ben sağ elimle yazarım. Her şeyi sağ elimle yaparım ama o sol eliyle. Ben solaklık kısmının çok e, ayırt edici bir özellik olduğunu düşünüyorum. Özellikle cinayetle ilgili bir durumda. Neden bu üstüne gidilmemiş, bu iş üstüne gidilmemiş bilmiyorum ama İsmail Bey solak. İsmail Bey'in çocuklarından birisi solak ve Kadriye hem sağ hem sol elini kullanıyor sanırım. Çünkü Arif Hoca da bir test yaptı. Ee, şimdi ben normalde nasıl bağlıyorum? Siz de deneyin isterseniz. Ee, şöyle bağladığımda bakın sağ elim benim üstte kalıyor. Sol elim içeride kalıyor. Ee, genelde hangi elinizi kullanıyorsanız o biraz üstte kalırmış. Ben solu üste çıkarmayı deniyorum. Sanki kolum yetmiyormuş gibi böyle rahatsızlık veriyor. Bu testi Arif Hoca yaptı yayında Kadriye'ye. Kadriye e, sol elini üst tarafa koydu ve dedi ki bir, bir, bir test daha yaptı. E, sanırım bakın ben yine istemsizce sağ elimi baş parmağımın üzerine koydum. E, ama Kadriye istemsizce o da nasıl yapıyor onu? Heh, sol elini, sol baş parmağını en üste koyuyor. Bu solaklıkta anlaşılabilir e, testlerden birkaçını uygulamışlar. Demek ki program arkasında program ekibi de şüphelendikleri kişilere karşı küçük e, testler yapıyorlar herhalde. E, iyi de olmuş aynı zamanda. Şevki Hoca'nın ikram ettiği içeceği sol eline almış. E, dediğim gibi Arif Hoca'nın da Bu tarz testlerine solak olduğunu belli eden e, göz şeylerde bulundu yani. E, gösteri gösteride bulundu. Aslında Kadriye bence e, bir şeyleri biliyor. Olayı birebir işlemiştir işlememiştir bilemem ama çok iyi gizliyor. Ama Kadriye ile ilgili gizlenemeyecek gerçekler var. Herkes telefona bağlanıp Kadriye ile ilgili bildiklerini anlatmaya başladı. Bugünkü yayında da en can alıcı yeri e, konuşulan Feyyaz'ın, Kadriye ile ilişkisi olduğu konuşulan Feyyaz'ın babasının bir aşiret reisi olduğu ve bu aile ya da köyde sözünün geçtiğine dair Kadriye'nin abisinin e, ithamları oldu Kadriye'ye karşı. Kadriye ailece pek sevilen bir insan değil. Herkese ufak tefek kendilerine göre, onların söylemlerine göre zararı dokunmuş birisi. E, Cuma'nın dünkü yayında sürekli e, şahlanıp ayağa kalkması, olayı ayakta anlatması herkesin dikkatini çekti. Yine dünkü yayından bahsediyorum. Amcanın ikiz oğulları da canlı yayındaydı. Onlara olay yerinde nerede oldukları soruldu. Onlar da e, Hüseyin tarladaydık, üç gibi eve gittik diyor. Hasansa Şahin Topdağ'ın evinde olduğunu söylüyor. E, bir hurdacı hikayesi de var. Şimdi bu hurdacı hikayesini aslında kim uydurduysa bence çocuğun canını yakan, çocuğu öldüren o kişi. E, bir hurdacı hikayesi var. Hurdacı çocuğu kaçırdı diye e, bir jandarmaya yalan söylemişler. Ama işte e, kulaktan kulağa duyulduğu için bu olayda, bu köyde, bu civarda insanlar bana da tam da ilk önce şu söyledi demiyor. İşte o şu söyledi dediği andan itibaren bence katil bulunmuş olacak. Çünkü olayı saptırmak, konuyu değiştirmek için söylenen bir yalan bu. Kadriye'ye çocuk öldürüldükten sonra, çok dikkatli dinleyin, ben de şok oldum. Dilini maşayla ısıtıp yakmaya kalkmışlar. Yani bir hocaya götürülmüş Kadriye. E, bu hoca da yalan makinesiymiş efendim. E, hoca bir şişi ısıtıp közleyip dağlayıp kızarana kadar ateşte tutup e, yalan söyleyip söylemediğini anlamak için o kişinin e, dilini dışarı uzattırıp o şişi üzerine sürüyormuş. E, eğer yalan söylemiyorsa şiş buz gibi oluyormuş, dilin yanmıyormuş. Eğer yalan söylüyorsan şişle dağılıyorlarmış dilinizi. E, hangi yüzyıldan hikayeler anlatıyorsun Berrak dersiniz? Günümüz iki bin yirmi. E, o zaman olsun iki bin on yedi, iki bin on dört pek bir şey değişmedi. E, ama onlar hala bu uygulamayı yapıyorlar. Günümüzden bahsediyorum. Bu da akıl almaz bir yalan makinesi.
icat etmişler. İşe yaradığını iddia ettiler yayında. E, yalan söylemiyorsak şiş buz gibi oluyor. Yalan söylüyorsak dilimiz yanıyor dediler. E, birine İsmail'e yapmışlar galiba. Dilinde buz gibi olmuş. İsmail çok doğru söylediği için şiş onu yakmamış. E, bir ihbar vardı. Sürekli ihbar geliyor. Bir ihbar vardı. E, bunları yöneten Şehadet Toptaş dediler. İşte e, Topdağ dediler pardon. E, kimdir Şehadet Topdağ? Şehadet Topdağ aşiret reisi denilen Feyyaz'ın e, babası. Feyyaz kimdir? Feyyaz da Kadriye ile e, adı çıktığı söylenilen amca çocuğu. Feyyaz aynı zamanda Kadriye'yi hastaneden alıp çocuğuyla birlikte eve getiren şahıs. Ama Feyyaz'la ilgili de ihbarlar gelmişti. Hastaneye alıp götürür getirirken aile fertlerinden ya da işte bu ahbaplık durumu nedir bilmiyorum ama o kadınlardan, Feyyaz'ın hareketlerinden rahatsız olan kadınlar şikayette bulunmuşlardı. Olay günü telefonu elinden düşmedi diyor ihbar eden şeyle ilgili, e, şehadet o aşiret reisi olan beyefendiyle ilgili ihbar geliyor. Bu ihbar da şu yönde. Olay günü telefonu elinden düşmedi. Jandarma İsmail'in ahırını aramadı. E, Feyyaz ve kardeşleri jandarmayı arayanları, jandarmayı çağırıp haber verenlere, çocuk kayboldu diyenlere çok kızdılar. O gün Şehadet, İsmail ve kardeşleri bir araya toplandılar diyor. Tekrar bir ihbar var. Kızın ölüm günü biz evdeydik. Köye cenaze geldi. Askerler cenazeye gitti. O arada olan oldu diyorlar. E, ihbarlar hiç yabana atılır ihbarlar değil. Hepsinin gerçekten konuyla ilgili e, enteresan düşünceleri var ve açık sözlülükle söylüyorlar. Tekrar bir ihbar var. Feyyaz'ın babası her şeyi biliyor. Yani o aşiret reisi denilen e, Şehadet Topdağ'dan bahsediyorlar. Her şeyi biliyor diyorlar. E, suçlusu Kadriye'dir. Kadriye'nin on beş kişiyle ilişkisi var. E, Feyyaz'ın bıçaklama dosyası var diye ifadeler verdiler. Aslında Feyyaz'ın bıçaklama dosyasının e, hikayesini de Cuma anlatırken Müge Anlı Cuma'yı birazcık bozdu. Dedi ki yani siz dedi kendinizle ilgili olayları böyle mi anlatıyorsunuz dedi. Cuma Feyyaz'ın bıçaklama olayını anlatıyor efendim. Dinlediyseniz dinlemediyseniz dinleyin. Şöyle diyor. E, ya diyor bir arkadaş diyor bir şey olmuş diyor, böyle diyor, bıçağı diyor batırmış diyor falan. Böyle yani sanki ekmeğe yağ sürüyormuş gibi anlatıyor. E, buna Müge Anlı da bozuldu. Öyle mi dedi yani siz böyle mi anlatırsınız? Peki dedi Feyyaz'ı bıçaklamış olsalardı nasıl anlatacaktın dedi. Nasıl büyütecektin olayı dedi. Aslında konunun içerisinde e, buradaki erkekler birbirlerine sımsıkı bağlılar ve burada Kadriye'yi işaret ediyorlar. Kadriye'yi parmaklarıyla gösteriyorlar.
Kadriye yaşam şekliyle, yaşam tarzıyla tasvip edilmeyen, arzu edilmeyen bir hayat hikayesine sahip olabilir. Böyle yaşamayı kendisine amaç edinmiş olabilir. Böyle yaşamak zorunda kalmış olabilir. Köy halkı ve o aile çevresinde böyle baskılanmış olabilir. Kadriye enteresan, değişik ve kırık bir kadın da olabilir. Ama acaba Kadriye katil mi? Yoksa bu kadar olayın, bu kadar e, işte aşiret reislerinin, e, amcaların sözünün geçtiği bir yerde Kadriye'ye laf, söz düşer mi? Ya da Kadriye bu kadar erkeğin, bu kadar e, işte aşiret reisinin, yok törenin, yok bilmem nenin kurbanı olmaktan hiç korkmadan, pazarda gördüm kocam oldu, hastaneye gittim, telefon numarasını aldım diyebilecek cesareti, rahatlığı, gözü karalılığı nereden buluyor? Nasıl e, bu insanlara güveniyor mu artık ne diyeceğimi de bilemedim. Bu insanlardan gelecek herhangi bir şeyden tedirgin olmuyor. Vallahi Kadriye, senin e, bu cahil cesaretine e, ibretle bakıyorum. Gerçekten ibretle bakıyorum. Ölümden hiç korkmamışsın. Olan küçücük bir çocuğa olmuş. altı yaşında bu çocuğun televizyonda gördüğüm kadarıyla iki adet fotoğrafı var. Ee, biri e, görüntülerde böyle elinde bir şey varmış gibi. Biri de öyle vesikalık gibi bir fotoğraf. Masum, hiçbir şey yaşamadan hayattan, aklında zihninde büyük ihtimalle iğrenç bir görüntüyle son nefesini vermiş. E, bu çocuğun katilinin çıkmasını gönülden istiyorum. Ama bu ailenin dışında birilerinden çıkmayacağından da adım gibi eminim. E, takip ediyorsanız gündemdeler, geliyorlar. Çağla Tuğaltay'la ilgili Günnur Hanım seksen yedi gün ben buradan gitmeyeceğim, programdayım demişti. Fakat ertesi gün bile gelmedi. Sebep, sebebini yazmışlar. E, Günnur Hanım'ın annesi rahatsızmış. Yaşlı bir kadınmış. E, ona bakıyormuş. O bakıma muhtaç bir durumu varmış. Ona bakıyormuş. E, olabilir. Olayın heyecanıyla bundan sonra her gün geleceğim demiş olabilir. E, ama fiziki şartlar buna el vermiyor olabilir. Çağla Tuğaltay için susma. Sen de bildiğin, duyduğun, ihbar etmek istediğin bir şey varsa mutlaka paylaş diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Ee, bildiğiniz, gördüğünüz, duyduğunuz, özellikle Şanlıurfalılar e, bir şeyler varsa bizimle paylaşmak istediğiniz Kadriye ile ya da e, bu aileyle ilgili bir hikaye varsa bekliyorum efendim. Berrak Kelemençe Instagram hesabımı şuralara bir yerlere yazarım. E, oraya Instagram D M'den gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.